Merhabalar, ee, ismim Selim Erdoğan. Renk, Su ve Enerji Sistemleri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin sahibiyim. Yaklaşık iki yıl önce Ortak Tekne'den tereddütle girmiş olduğumuz bu sisteme geçen iki yıllık süreç içerisinde gerçekten iyi ki girmişim dediğim ve birçok arkadaşımın benden gördükten sonra birkaç tane arkadaşım da hatta bu sisteme girdiğinden dolayı son derece mutlu ve iyi oldu. Bizler gibi zamanı olmayan iş adamları için müthiş bir şey. Gerçekten sekiz hafta normalde kendi teknemiz olsa belki bu kadar zaman ayıramazdık. Hem daha az miktarda para vererek hem de çok daha fazla bir kullanım şartlarına ve hiçbir şeyle uğraşmadan her şey önümüze geliyor. Ben bütün ekibe, Ortak Tekne ekibine, Sedat Bey'e gerçekten ve ekibe çok teşekkür ediyorum. Samimi söylüyorum, herkese tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Ee, istediğiniz zaman da zaten bu sistemden çıkmak isterseniz hissenizi satın alacak birileri mutlaka çıkacaktır. Sırada bekleyen çok kişi var. Yani ben herkese tavsiye ediyorum açıkçası. Ee, söyleyeceğim bunlar. Hiçbir sıkıntı yok. Harika her şey.